Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lieferando'da bir eurodan aşağı kazandığım paraların hepsini bu kutunun içine attım. Yaklaşık beş aydır bu kutuyu biriktiriyorum. Bu kutunun içinde kaç para var? Bunun videosunu yapacağım. Oha, çok iyi. dört kilo. Allah geliyor. Hazır mısınız? Müço nerede? Müço gel. bir, iki, üç,
Altı yüz kırk iki, altı yüz kırk üç, altı yüz kırk dört, altı yüz kırk beş.
yedi,
Miço, ne yapıyorsun Miço?
yedi, yedi, sekiz, on bir, on iki.
Yeme onu.
Müço gel yardım et.
Miço gel.
Arkadaşlar sizce burada kaç euro var? Tahminleri alalım. Yorumlarda buluşalım. Devamı part ikide. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.